Hey merhaba, burada yine eSurfer'dan Andreas, Berlin'den canlı yayında, mağazamızdan, suyun hemen kenarından. Bugün çok temel bir tanıtım videosu yapıyoruz. E, motorlu sörf tahtaları e, hakkında. Bu ne anlama geliyor? Pek çok hayranımız bunu elbette biliyor ama yine de elbette henüz bu konuda çok bilgisi olmayan yeni insanlar da var. Bu yüzden burada temel, en basit şeyleri açıklamak istiyoruz. Motorlu sörf tahtaları belki de düşündüğünüzden çok daha uzun süredir var. E, blogumuzda motorlu sörf tahtaları hakkında ilginç bir makalemiz var. Ve orada görüyoruz ki ilk motorlu sörf tahtaları bin dokuz yüz otuzlu yıllarda, bin dokuz yüz otuzda piyasaya çıkmış. Ve zamanla bu tür tahtaları piyasaya sürmek için sürekli yeni denemeler yapıldı. Burada Berlin'de vardı. bin dokuz yüz seksenlerde ilk motosörf kulübü vardı. Almanya. Bunlar devasa sörf tahtalarıydı. Arka tarafa dıştan takma motoru takıyorduk. Ve evet, yani hikaye oldukça uzun. Başlangıçta hepsi benzinle çalışıyordu. Benzinle çalışanlar oldukça gürültülü. Burada küçük bir örnek. Ama biz e-Surfer olarak, E tabii ki elektrikli anlamına geliyor. Öncelikle elektrikli sörf tahtalarıyla ilgileniyoruz. Genel olarak bir ayrım. Electrosubs var. Bunlar küçük bir motoru olan subboardlardır. Motor ya entegre edilmiştir. Bunu birazdan tekrar göstereceğim. Ya da ayrı motorlar vardır. E-foils, bunlar suyun üzerinde süzülen sörf tahtalarıdır. Ve jetboards, bunlar suyun üzerinde giden tahtalardır. Electrosubs veya sub motorlarla başlayalım. Tümleşik, e, modeller var. Yani görüyoruz burada küçük bir bataryanın yerleştirildiği entegre bir batarya bölmesi var. Altında motor var. Suyu emip arkadan tekrar dışarı atan. Bu motor aynı zamanda şişirmek için bir elektropompa olarak da hizmet eder. Ve böylece aslında her şey yanınızda olur. Küçük bir uzaktan kumanda ile kontrol edilir. Bunu kolayca küreye takarsınız ve böylece hız verirsiniz. Alternatif olarak ayrı submotorlar da vardır. Bu burada bir fin kutusuna takılmış. Yani herhangi bir sup kullanabilirsiniz. Ya da en azından standart slide-in veya A B D finini destekleyen bir tane alıp oraya monte edebilirsiniz. Bilekte böyle küçük bir saat var. Hızı kontrol etmek için. Bu modelin özelliği bu yüzden Scuba Jet olarak adlandırılıyor. Bu güzel parçayı buraya monte edebilmem ve sonra onu dalış skuteri olarak kullanabilirim.
Bu tahtalar jet tahtaları değil, yani yüksek hızlar beklemeyin. Bu konuya daha sonra tekrar döneceğim. Bunlar ile kıyaslanamaz. Bunun amacı, örneğin daha uzun bir tur yaptığımda, aniden rüzgar çıktığında, rüzgara karşı geri dönmem gerektiğinde motor size destek olur. Çocuklar tabii ki bununla çok eğleniyorlar, oldukça yavaş ve tehlikesizler. Bu yüzden çocukları da üzerine bırakabilirsiniz. Ya da böyle büyük bir modelde bir bahçe sandalyesiyle üzerine oturabilirsiniz. Bir kasa bira ile yavaşça suyun üzerinde süzülebilirsiniz. İkinci kategoriye sözde jet tahtaları dahildir. Bu su yüzeyinde giden gerçek bir sörf tahtasıdır. Hızlanmak için kullandığım bir uzaktan kumandam var. İçinde büyük bir pil ve bir elektrojet motoru var. Jetboard nedir diye özel bir video var. Bu yüzden burada çok detaya girmeyeceğim. Küçük tahtalar var, sürmesi daha zor. Bu nispeten sportif bir tahta. Gerçekten sert manevralar yapmak için ayak kayışları da ekleniyor. Daha küçük bir model de var. Ya da sürmesi çok kolay olan devasa tahtalar var. Deneyimli için uygun, yeni başlayanlar ve aileler için ideal. Şimdi altın ortayı inceleyelim. Burada ortada bir elektrohidrofoil, kısaca efoil görüyorsunuz ve bu efoil'in özelliği suyun üzerinde süzülmesidir. Şimdi bununla ilgili bir video göstereceğim. İkinci özellik, sadece uçmuyor, uçarken de inanılmaz derecede az enerjiye ihtiyaç duyuyor. Ve buna bağlı olarak burada bir buçuk ila iki saatlik menzillere ulaşabilirim. Karşılaştırma yapacak olursak burada böyle bir jetboard ile belki otuz ila elli beş dakika süreniz olur. Suyu itmesi gerekiyor. Bu da sürtünme yaratıyor. Böyle bir zap ise tamamen farklı bir kategori. E, motor gücüne bağlı olarak bir ila üç saat sürebilir ama dediğim gibi çok yavaş giderler. E-davayla zaten oldukça uzun bir mesafe kat edebilirsiniz ve sonra muhtemelen bir süre sonra bacaklarınız da ağrımaya başlar. Burada hızlanma yine böyle bir uzaktan kumanda ile sağlanıyor. Yönlendirme ya da yukarı ve aşağı hareketleri tamamen vücut ağırlığınızla yapıyorsunuz. Sola, sağa gitmek için sola sağa hareket edersiniz. Öne gittiğinizde aşağı iner, geri gittiğinizde yukarı çıkar. Jetboardlarda olduğu gibi e, burada da bir batarya bölmesi var. Bataryanın içinde olduğu yer. Ve burada aşağıda iki kanatlı uzun bir direk var. Kanatlar ve bu e-foil'in havalanabilmesinin ve süzülebilmesinin sebebidir. Burada daha fazla detaya girmek istemiyorum çünkü var. E-foil ile ilgili gerçekten detaylara inen ekstra uzun bir video. Video e-foil nedir adını taşıyor ve bunu kanalımızda bulabilirsiniz. Ayrıca açıklamada da bağlantısını vereceğim. Biraz da hız hakkında. Motorlu bir sörf tahtası ne kadar hızlı gider? Bu tabii ki kategoriye bağlıdır. Elektrikli suplar oldukça yavaştır. beş ila maksimum on kilometre hızla hareket edersiniz.
Öte yandan jetboardlar altmış beş kilometre hıza kadar çıkabilir. Evet. E-foil'un elli kilometre saat hıza kadar çıkabildiğini de ben belirteyim ama bunu kimseye tavsiye etmem. Bunun için tasarlanmamışlardır. Bu hızlara ulaşabilirler ama aslında bu amaçla düşünülmemişlerdir. E-foil sürüşü şuna benzer. Toz karda snowboard. Burada hız önemli değildir. Dağda karda olduğunuzda düz bir şekilde kayarsınız ve sonra bir jetboard alırsınız ya da bir snowboard ile güzelce dönerek kayarsınız ve sonra bir efoil alırsınız. E-foil ile normal seyir hızı yaklaşık yirmi beş, en fazla otuz kilometre saattir. Motorlu bir sörf tahtası ne kadar? Yani elektrosuplara baktığımızda daha uygun fiyatlı motorlar var. Tek motorlar yaklaşık sekiz yüz eurodan başlıyor. Scuba jetinin fiyatı iki bin avronun üzerinde. Ve bu all-in-one subboardlar üç bin ila dört bin euro arasında. Jetboardlarda geniş bir fiyat aralığı var. Burada sattığımız premium boardlar, en ucuz boardlar on üç bin euro ve fiyatlar yükseliyor. Örneğin büyük bataryalı bu board yirmi bin avro. E-foil'larda da benzer bir durum var. Burada da modeline göre fiyatlar on üç bin ile on sekiz bin euro arasında değişiyor. Motorlu sörf tahtaları yasak mı? Yani elektrosup tarafında oldukça güvendesiniz. Bunların gücü o kadar düşük ki aslında hiçbir kısıtlama yok. Jetboardlar ve e-foil'lar için durum farklı. E-foil'lar genellikle beş kilowatt civarında güç olarak. Jetboardlarla her zaman on on bir kilowatt civarında kalınırdı ehliyetli kalmak için. Ancak iki bin yirmi üçten itibaren kurallar değişti. Almanya'da ve elektrikli motorlar için artık yedi buçuk kilowatt o spor tekne ehliyeti sınırı olarak kabul ediliyor. Ve buna göre bu tahtaların birçoğu bu sınırın üzerinde ve aslında bir ehliyet gerektirecek. beş kilowattlık e-foil'ler artık piyasada. İç sularda başka küçük bir avantaja da sahipler. Denizde ise kimse pek endişelenmez. Tabii ki doğal koruma alanlarında sürülmemesi gerektiği dışında. Ancak iç sularda jetboardlar jet ski veya resmi olarak su motosikleti, e, olarak kabul edilir ve bu nedenle aslında sadece jet ski parkurlarında sürülebilir ve bu parkurların dışında sadece sözde gezinti sürüşü, yani A'dan B'ye düz bir yolculuk yapılabilir. E-foils ise küçük araçlar olarak kabul edilir. Yani buna göre daha az kısıtlamaya sahiptir. Burada Berlin sularında neredeyse her yerde sürebiliriz. Tabii ki hız sınırına uymamız gerekiyor. Çoğu büyük göl Almanya'da da buna izin veriyor. Ancak bunu yerel olarak belediyelerle görüşmek gerekir. Her belediye bunu biraz farklı şekilde ele alıyor. Tabii ki iki istisna da var. Bir tarafta Bodensee Gölü var. İsviçre'de elektrikli sörf tahtalarına izin verilmiyor. Bodensee'nin İsviçre'ye de sınırı olduğu hasm için maalesef Bodensee e, yasak. Sonra Bavyera Gölleri var. The Şatolar ve Göller İdaresi'ne aittir. Orada oturan bir kişi var, canı istemiyor ve hayır diyor. Yani orada yasak. Eskiden e, orada izinliydi, tahtalar da e, kabul ediliyordu. Waterwolf şirketinin hala birkaç onaylı yönetim kurulu var ama bir noktada hayır dediler. Artık istemiyoruz. Yani Bavyera Gölü'nde durum iyi değil ama Tuna gibi nehirlerde örneğin tekrar sürmek serbest. Ama prensip olarak Almanya'nın her yerinde panoyu kullanabilirsiniz. İyi sürüş yapılabilir ama hatta istisnalar. Kuralı doğrular. Evet, ya yani bu da motorlu sörf tahtalarına kısa bir girişimdi. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Dediğim gibi e-foils ve jetboards hakkında detaylı videolar var. Ve muhtemelen elektrosap hakkında da bir video yapacağız. Bizi Berlin'de mağazamızda bulabilirsiniz. Orada tahtalar sergileniyor ve deneyebilirsiniz. Jetboards, e-foils ve elektrosups için çeşitli üreticilerimiz var. Ve bizden danışmanlık alabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden telefon numaramızı ve e-posta adresimizi bulabilirsiniz eğer bu konuyla ilgili daha fazla sorunuz varsa. Ayrıca videonun altındaki yorumlarda da sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece gelecekte hiçbir şeyi kaçırmazsınız. Ve Avrupa'nın diğer yerlerinde İspanya, İtalya, Fransa dahil olmak üzere bu tahtaları görebileceğiniz mağazalarımız var. Nerede e, olduklarını web sitemizdeki iletişim bölümünde bulabilirsiniz. O halde görüşmek üzere. Hoşça kalın.